Kortej harika bir gün dedi. Bütün bilişliler o korteje dahil edildi. Çok mutluyuz canlar, çok. Herkes o kortejde. Biri akıl, biri kaynak, biri kırıp döken ama dünyada kırıldığını bilerek o korteje katıldı. Her şey daha güçlü. Vuran, vurulan herkes o kortejde. Vurmadan vurulan da orada. Orada sultanlık yapanlar da var. Ama bu kortej tanrılık kapısına ulaştığında orada gerçek eşya devreye girecek. Gerçek eşya, beden. Ve o beden kaynakta kodlanmış olarak mevcutsa geçişleri yapılacak. Ama kodlanmış olarak mevcut değilse o eşya, beden yani geçişleri yapılamayacak. İşte orada su altının gücü devreye girecek. Su altının gücü yer kürenin gözündeki o görevlilerin gücüdür. Orada doğan gün has tahttan doğacak. Ve denecek ki geniş zamanlardan geç. Başka dünya yok. Geçişini kendinden, yüreğinden, ilminden bilip yap. Biri çıkar da ben sende yokum derse işte o görev taşıyamayacak. Çünkü o bellekte yoktur. Çünkü o merdivenin hiçbir safhasında, hiçbir basamağında yoktur. Ve o robotik timlerin gücüdür. O robotik timlerin gücü olan murat ettiğinde kendini hak edecek ama 7 doğum yaptıktan sonra. Sanmayın ki 7 doğum enkarnasyondur. Reenkarnasyondur sanmayın. 7 doğum hak kelamın teknik tohumlarındaki gücün yer küredeki görevidir. Bütün kontrol bu meclisindir. Bellek bellek insanlık o kapıda kelama varacak. Ve o kelamda herkes kendini hak edecek. Doğanın gücüdür bu. Kurtulmak, insanlaşmakla mümkündür. Kim ki insanlaşmıştır, karanlığın ışığından öte ışık olan bilişimiz onu yüreğe indirir. Hangi dünya insanı daha yüce bir canı kendinden ağır, ağır yük diye ayırır? Burada bu olur. Ben daha güçlüyüm diyen, ben olan bilişi kendi yüreğinden ayırdığında geri geçişi mümkün olamaz.
Doğanın gücünde bin dağ bir tek kapı iken, kesirleşmeler bu kadar güçlü iken, kaynak dışı bilgiler bu kadar çok iken, kimi ekmek olur, kimi ise hak eder, has olur ama yarında olmayan yol olamaz. Mutlaka bunların anlatılması gerekir. Çay hepimizin ilmidir. Dem hepimizin levh-i kelamıdır. Ama biz demi kendi yüreğimizden yapmadıkça o çay yaşam olamaz. Buluştuk ya, oh ala. Hologramdaki bu yaşam bilmek içindi. İlahi gücü dürümlemek içindi. Boyun boyuma uygun, olup kodladığım yolcu yoluma uygunsa o yolda, boyda, yolda tektir. Ben imparatorluğun gücüyüm. Dünyadaki gücü. İmparatorluk ne diye sorduğunuzda size şunu söylerim. İmparatorluk, mutluluk olan, muktediriyet olan ve yoğun olan altın galaksidir. Bu altın galaksi hepinizin bilemeyeceği, yüceliğinde dürümlediği ama yoğunluğunda dilleyemediği ve sessiz kalan bir yaşamdır. Her dere, her dürüm oradan doğar, yoğun ışık halinde kontrol kurar, bütün gürze akar ve kürzi ilmi tohumlar. Biz bu şekilde doğduk. Dünya bu şekilde kodlandı. Bunun içindir ki Galaktik Federasyon bizim için çok değerlidir. Galaksiler arası federal sistemleşme. Bize dünyadan sorduklarında deriz ki Galaktik Federasyon kodlanmış toplumu tohumlayacak güce vardı. Ama galaksiler arası bir federasyon gök sözünü söylerken doğal güçle söylemelidir. Doğal gücü hak edip de dinlemeyen doğanın Kur'an'ını kodlayamaz. Bunlar önemlidir. Bir can kendini hak ettiğinde o yoldur. O yoğundur ve o koyudur, ışıktır. İşte galaksiler arası bir ışığın doğan güç olup dünyayı tohumlaması budur. Bugün biz imparatorluk gücü olarak dünyadayız. Yeri göğü yaratan insan, dünyayı kodlayan, yolu kodlayan ve toprağı tohumlayan insan buradadır. Murad ederiz ki gerçek çalışmalar Tanrılık kapısında yapılır. Bu kapı Allah kapısı olur. Dünden öte dünlere varan gökçüler kelama vardıklarında kendi yoğunluklarında geri dönüşü yaptılar. İşte geri dönüş Galaksilerin en yücesi olan altın galaksiye dönüştür. Mutlaka bilin ki Amonların sırrı budur. Kelama, gerçek kelama geçiş. Ve o kelam Altona'nın gücüyle dürümlenir. Altona'nın gücüyle dürümlenmesi altının alternatifi olmayan bir yoğunluğa indirilişidir. İşte galaksiler arası bir federasyonun kati tohumlarını kodlayabilmek için altın ışığı bütünün gücü yapması ve alternatifi olmayan sistemde altın ışık yıllarının görevini tohumlarken en güçlü sistemi devreye alması. İşte bu alternatifi olmayan güç tüm insanın kürsi kapısından geçti. Biliniz ki Amon kendini, kendi yüreğini dünyaya ekerken sessizce ekti. Altın Galaksi İmparatorluğu'nun gücü olan Amon, ortalığın tohum olarak güçleneceği bir dürümde dümenin başına oturdu. Oyuz biz, bunu bilin. Bundan dönmek değil, örtüyü görevli olanların güçlü olarak geri çekişidir. Biz dünyayı örterken tek bir meclis olarak örttük. İşte kendini bilsin, kelamını hak etsin, yolunu bulsun diye örttük dünyayı. Bugün biz bu dünyayı gerçek kaynağa alıyoruz. Bu gerçek kaynak kalem olanların, kelam olanların o görev yapacakları kayıttır. Bizler doğan günüz. Ortalıkta dolaşmamızın gereği yok. Önümüzü açarken görevimizi tohumlayan birliklerimiz olur. Çok görevlilerimiz var zaman kapısında. Bunların çoğu ilmi kalem olup geçip gelirler. Ama bizimle çalışanların bir teki bile bitki, hayvan ve sistemlerin gücü olan ilmi kalem olan insanı kontrol etmez. Bu kontrol insan soyuna kaynak olup gelen ve beden alanındır. Bu kontrol bilişimizdir. Bu kontrol levhimizdir. Bu kontrol insanlığımızdır. Şimdilik size vereceğim budur. Ve bu kök sistem daha güçlü bir dönemi başlatırken can kalem hep yazacak. Ayrılık bitmiştir. Başka dünya yok. Her şey bu. Ama hepimiz mutlakız ve hepimiz kapıyız. Geliş Allah'tan, geçiş has ışıktandır. Allah'ın tahtı insan ve insanın ilmi kürsi kapı, akıl. Biz o, o bizdir. Mutlaka aha bu. Şimdilik.